Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eski bir hesabımı buldum. Ee, çok düşük kupalı. Yine bir yirmi dört karakteri var, idare eder bir şekilde. Dedim ki içerik üretmek amaçlı gideyim görevlerini yapayım. Şurada altı tane, yedi tane, altı taneymiş. altı tane görevi kaldı yapmadığım. Şuradan da daha üç tane yapacağım var. Onlara da sonra yapmayı düşünüyorum arkadaşlar, şu an değil. Böyle birden elliye kadar biriktirdim. Dedim ki videoda bari açayım, içerik çıksın. Hem de insanlar da görsün neler çıkıyor diye yani bu hesaba. Yani hemen hemen sıfır bir hesap gibi sayılır. Bakalım küçük hesaba neler çıkacak. Mega kutuyla başlayalım. Kaç yazar? on bir yazdı. Normalde dokuz yazıyor. İki şey verebilir. İki şey vermeyebilirmiş. Aa, aa sürpriz oldu. Rock Volley Mortis çıktı. Sürpriz oldu. <laughs> Aksesuardan sonra biraz sürpriz oldu. Yani tahminim bu arada en kaç tane karakter çıkar? Benim tahminim üç tane karakter, e, kredilerle beraber tabii ki karakter açacağız. Siz de tahminlerinizi yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Başlayalım, devam edelim. Zaten şuradan az kaldı bir açmaya. Kaos hediyesi. Bakalım. Oha. O. Tüh ya, gizemli de durdu. Sen ne vereceksin? iki yüz az. on elmas. Star hediyesi. Boş geçti. bin altın sağlam zaten. Altınlar. Aa, destansı iyidir. Altın ver. Bu da kabul. bin şey iyi. Güç güç puanı verdi. Tamam, bir iyi açtık arkadaşlar. Bu birinci karakterimiz. Bir geldi. Bu yerine tercih ettim ben. Şimdi benim hiç tahmin tutmaya da bilir. Ben buradan tarayı açacağım. Devam. Daha on üçüncü yerdeyiz. bin altın daha yedi bin yedi yüz otuz dört oldu. Süper enderden cırt. yüz daha devam. Yine star hediyeleri hiç yüzümüze gülmüyor. Devam. Hala altın kaos hediyesi. Baba. İşte bundan çıkacaksa çıkacak arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir şey vermedi ya. dokuz K altın oldu. Süper ender yine. Tamam. Aa, beş yüz kredi veriyor. Bak bu çok güzel oldu şimdi. Hadi. yüz sekiz yüz kredi. Hadi bir şey çık bari ya. Bu destansı ne ya? En azından altın öyle işte.
Yine bir şey yok. Boş geçiyor bayağı bir. Sonda efsane bir star hediyesi var bu arada arkadaşlar. Ondan da belki bir şey verir diye. En az oraya kadar kastım. Burayı bitirmedim. elliye kadar kastım orada efsane star hediyesi var diye. Şimdi kaynakları alayım ben. Şimdi ona karar verdim. Star hediyelerini de en son açayım. Uf, dolu dolu kaynak oldu. Bu ne? Hadi bismillah. Bam bam bam. Bam bam bam. Abo bu ne ya? Hep süper ender. Hadi bir, iki, üç, dört. Dördünden de sıfır. Çöp gibi. Hadi bundan ver. Aha. Abi gizemli de başlayınca bir şey vermiyor ki zaten. Şunu açacağım, kalsın en son. Hadi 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 hadi. Ya, of. Var mı? Şurada son bir tane. Kalsın en sonda star hediyesi. Ya öf. İkili süper ender'de çok kötü. Hesap çok bahtsızmış arkadaşlar. Bundan da abo çok kötü bir hesapmış arkadaşlar ya. Kaynak anlamında falan mükemmel bir hesap. on altı K altın. İşte güç puanı altıdır. Elmas yüz ikidir. O anlamda güzel bir hesap tabii ki. Yani aslında hesaba bir şurada Nani vardı. Nani'yi de çekebilirim yorumlara yazarsanız. Nani'yi alayım mı? Amaç tabii ki hesabı yine karakterleri fulllemek. Diğer hesap gibi olması da. Bakıyorum yani karakter çık, bir tane açtık. Benim tahmin iflas. Aa bir dakika. Kupa yolu da var arkadaşlar. Pardon, unuttum orayı. Abi buradan çıksaydı belki benim tahmin tutardı. Ee, ben buradan Carl'ı alırım ya. İki karakter oldu arkadaşlar. Tüm çıkacakları söylediğim için. Şurası. Burayı da aldım. Bitti. İki diyenler doğru tahmin ettiler. Benim tahminim tabii ki tutmadı. Ben üç dedim. Bir karakter eksik çıktı. Yine de bir karakterden hemen hemen yaklaştık. Neyse, bugünlük bu video bu kadardı. Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız daha şurada bir tane daha hesabım var hesaplar kısmında. Ondan aynısını tekrar yaparım. O zaman bugünlük görüşürüz. Bay bay.